Dördüncü soru. Px eşittir 5x küp eksi 2x kare artı 3x eksi 4 polinomunu ele alınız. P polinomunun 0,1 kapalı aralıkta tam olarak bir köke sahip olduğunu ispatlayınız. Bu ispatınızda bu kökün varlığını ve tekliğini ayrı ayrı göstermeniz gerekmektedir. Öncelikle bu aralıkta en az bir kök olduğunu göstereceğiz. Bu kökün varlığını göstermek olacak. Bunu yaparken de ara değer teoremini kullanacağız. Ara değer teoremi. Sonra tekliğini göstermek için bunun için farklı yollar vardır. Fonksiyonun birebir olduğunu veya türevinin o aralıkta ya hep pozitif ya hep negatif çıkması tek bir kök olduğunu göstermek için kullanılabilir. Burada türev kullanalım biz. Türev ile. Türevin işaretinin hep aynı olması durumunda bu aralıkta en az bir kök varsa tek bir kökün olduğuna getirir bir sonraki adımda bizi. Şimdi dediklerimize başlayalım. Tabii ki öncelikle ara değer teoremi kullanacağız. Bu fonksiyonun verilmiş olan fonksiyonun bu verilmiş olan kapalı aralıkta sürekli olduğunu karşı tarafa söyleyebiliyor olmamız lazım. Px bir polinomdur ve polinomlar bütün reel sayılarda her zaman için süreklidirler. Çünkü bu fonksiyonu tanımsız yapan herhangi bir x değeri yoktur. Px bir polinomdur ve polinomlar tüm reel sayılarda süreklidir. Süreklidir. Dolayısıyla Px 0,1 kapalı aralığında süreklidir. Aralığında süreklidir. Şimdi bu aralığın alt ve üst ucu zıt işaretli iki sonuç verirse, bir fonksiyon bir kapalı aralıkta sürekli ise ve onun alt ucuyla üst ucu birbirinden zıt işaretli sonuçlar çıkartırsa, o aralıkta en az bir kök olduğu garantilenmiş olur. Ara değer teoremi veya Bolzano tam olarak tam teorem kullanacaksak, Türkiye'de pek Bolzano teorem ismi kullanılmaz. Tam teoremin ismi budur. Yani ara değeri bir alt kümesi gibi düşünmek lazım. Ara değer teoremi daha şemsiye olarak daha büyük bir başlık olarak düşünülmeli. Neyse o kısımları boş verelim. 0 koyduk fonksiyonumuza. Eksi 4 geldi. 1 koyduk. 1 koyarsak 5, eksi 2 artı 3, eksi 4. 3, 6, 2 geldi. Bu ikisinin sonuçları P0 çarpı P1 küçük 0 olduğundan ikisinin zıt işaretli, yani ikisinin çarpımının sıfırdan küçük olduğunu gösterme üzerinden gidiyoruz. Olduğundan Bu aralıkta ara değer teoremine göre en az bir kök vardır. Şu an kökün varlığını ispatlamış olduk. Burası kendisine çok hayali gelenler çizimle kendilerini ikna edebilirler. Fonksiyon bizim polinomumuz 0 koyunca kaç sonucunu veriyor? Eksi 4. 0'dayken burası 0, 0 koyunca eksi 4 geliyor. 1 koyunca kaç geliyor? 2. Buraya da 1 diyelim. 2. Fonksiyon eğer ki bu aralıkta sürekli ise buradan buraya gitmek için kalemi kaldırmadan hareket etmek zorundayız. Kalemi kaldırmadan hareket ettiğimizden dolayı mutlaka x eksenini kesmemiz gerekir. X eksenini kestiğimiz yerde bir fonksiyon için onun köküdür. Yani onu sıfır yapan değer. Buradan buraya giderken x ekseni bir noktada mı yoksa birden fazla dalgalanma yaparak mı gideceğinin garantisi yok. En az bir köke sahiptir diyoruz o yüzden. Bu kökün varlığı içindi. Varlık. Şimdi teklik kısmına geçiyoruz. Tek bir kök olduğunu göstereceğiz. Bunu da türev yardımıyla göstereceğiz. Teklik. Polinomumuzun gidip türevini alıyoruz. Eğer bu px polinomunun bu aralıkta birebir ve örten olduğunu, örtenliği boş verelim, birebir olduğunu gösterirsek x ekseni bir noktada kesmiş olduğunu garantilemiş oluruz. Birebir olduğunu göstermenin yolu da bunun türevinin daima pozitif veya daima negatif olmasıyla mümkün. Daima pozitif olursa türevi bunun buradan buraya giderken sürekli yukarı gidecek. Bir daha geri dönmeyecek. Yani x ekseni kestikten sonra bir dönüş daha yapmayacak türevi hep pozitifse. Burada türevin negatif olması mümkün değil. Aşağı gitmiyoruz çünkü yukarı gitmişiz. Şimdi alalım bunun türevini. 15x kare eksi 4x artı 3. Şimdi türevi aldık. Bu türevin bu aralıkta daima pozitif olduğunu göstermeye çalışacağız. Bunu bir çarpanlarına ayıralım ayrılıyorsa. 5x'e 3x çarpanlarına ayrılabilecek bir durumu yok bunun. Deltasına bakalım. İkinci derece bir denklemin deltası sıfırdan küçükse artı x karenin katsayısı sıfırdan büyükse o ifade, bu ax kare artı bx artı c daima her x için pozitif olur. Daima pozitiftir. Bir bakalım. Bunun için deltasına bakalım. Yani tahminen böyle bir şey geliyordur diye söyledim bunu. Yapmışlığım da yok, yapıp göreceğiz. B kare eksi 4ac kullanıyoruz. B karemiz 16. Eksi 4ac 45, 4 ile çarparsak 180 eksi 164 geldi. Sıfırdan küçük geldi. Artı, yani bunun sıfırdan küçük olması bunun x eksenini kesmediğini gösteriyor. X karenin katsayısı pozitif olduğundan dolayı da kolları yukarı doğru, x eksenini kesmiyor. Kollar yukarı doğru, yani hep pozitif değerlerle eşleşir. Yani p türev x büyük sıfır her x için. Her x için sıfırdan büyük. Bizim sadece 0 ile 1 arasında sıfırdan büyük olduğunu garantilememiz gerekiyor ki tek bir kök olduğu garantilensin. Onu da söyleyerek soruyu bitireceğiz. Her x için sıfırdan büyük. Dolayısıyla p türev x büyük sıfırdır 0, 1 aralığı için. Bu da bize px'in bu aralıkta birebir olduğunu gösterir. Bir fonksiyonun türevi hep pozitif çıkıyorsa veya hep negatif çıkıyorsa o birebir fonksiyondur. Yatay attığımız doğrular onu hep bir noktada keser. Birebirlik testi. Bu da bize px'in bu aralıkta birebir olduğunu gösterir. Yani px 0 yapan bu aralıkta en az bir tane varmıştı demiştik bir önceki maddede. Şimdi bu aralıkta tek bir tane olduğunu ispatlamış oluyoruz. Tek bir tanedir. Px 0 yapan bu aralıkta tek bir x değeri vardır. Varlığı ispatladık. Tekliği de bu şekilde ispatlamış olduk. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.